Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Değerli izleyenlerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Hanımların Dilinden Peygamberimizden Hayat Ölçüleri programında bugün Allah'ın kulunu sevmesi konusunu işleyeceğiz. Rabbim cümlemizi istifade edenlerden eylesin. Allah Teala tarafından sevilmek, dinimizin bizi ulaştırmak istediği en yüce hedeftir. Her hedefe ulaşmanın yolları olduğu gibi bu büyük sonuca erebilmek için yapılması gerekli işler ve takip edilmesi lüzumlu izler de vardır. Nitekim Allahü Teala Ali İmran suresi 31. ayetinde şöyle buyurmaktadır. De ki siz Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah yarlıgayıcıdır, bağışlayıcıdır. Bir kulu Allah'ın sevdiğini gösteren işaretler bulunmaktadır. İşte bu ayette bu işaretlerin başında gelen hususun Hazreti Peygamber'e uymak olduğu ortaya konulmuştur. Yüce kitabımızın bize bildirdiğine göre Yahudiler ve Hristiyanlar biz Allah'ın oğullarıyız ve sevdikleriyiz diyorlardı. Müşrikler ise Allah'ı sevdiğimiz için bizi ona yaklaştırsınlar diye putlara tapıyoruz deyip yaptıkları sapıklıkları savunuyorlardı. Necran'dan gelen Hristiyan bir grup ise biz Allah'a olan sevgimizden dolayı Mesih'i Tanrı olarak görüyoruz demişlerdi. Müslümanlardan da vallahi biz Rabbimizi seviyoruz diye yemin edenler vardı. Bu kuru bir iddia olacak şey değildi. Bütün bu söylenenlere gerçeklik kazandırmanın bir yolu olmalıydı. İşte Allahü Teala de ki siz Allah'ı gerçekten seviyorsanız hemen bana uyun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı bağışlasın ayetiyle bütün inanç gruplarını Hazreti Peygamber'e uymaya, onun gösterdiği şekilde yani sünnet-i seniye üzere yaşamaya davet etti. Ve ancak böyle bir yaşayışın kendi sevgisine ve mağfiretine alamet olduğunu belirtti.
O halde Allahü Teala'nın kulunu sevdiğinin ilk belirtisi kulun Hazreti Peygamber'e uyması, onun izinden ayrılmaması. Gerek inanç gerekse amel olarak Muhammedi çizgiyi gücü yettiğince takip etmeye çalışmasıdır. Allah'ı gerçekten seven herkes üsve-i hasene olan Hazreti Peygamber'e uyar. Hazreti Peygamber'e uyan herkesi de Allah sever. Böyle bir çizgiden uzak kalanlar için Allah sevgisi de Allah tarafından sevilmek de kuru bir iddia dışında kalmaktadır. Maide suresi 54. ayette Allahü Teala şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! İçinizden her kim dininden dönerse Allah ona karşılık kendisinin sevdiği ve kendisini seven insanlar getirir. Bunlar müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı zorludurlar. Allah yolunda savaşırlar, ayıplananların ayıplamasından da çekinmezler. Bu Allah'ın lütfudur ki onu dilediğine verir. Zira Allah'ın keremi geniştir ve Allah ona kimin layık olduğunu bilir. Bu ayet-i kerimede Allah Teala dinden çıkanların yerine yaratacağı insanların şu dört vasfını bildirmektedir. Bunlar bir insanın Allah Teala tarafından sevildiğinin de işaretleridir. Müminlere karşı alçak gönüllü olmak, kafirlere karşı izzetli ve zorlu davranmak, Allah yolunda cihat etmek, ayıplayanların ayıplamasından da korkmamaktır. Bu sayılan özellikler kimin hayatında varsa Allah'ın sevgisini kazanmış demektir. Kimde bu tavırlar yoksa veya bunların zıddı varsa Allah'ın sevgisine kavuşabilmek için hayatını bu çizgiye getirmekten başka çaresi olmadığını bilmelidir. Müslümanlara kaba ve katı davrananlar, kafirler karşısında ise süt dökmüş kedi gibi tavır takınanlar, cihattan uzak duranlar ve Müslüman oldukları için kendilerine yöneltilen bir takım karalamaları sineye çekip çekingenlik gösterenler tavırlarını yeniden gözden geçirmelidirler. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala şöyle buyurmuştur dedi. Her kim bir dostuma düşmanlık ederse ben ona karşı harp ilan ederim. Kulum kendisine emrettiğim farzlardan bence daha sevimli herhangi bir şeyle bana yakınlık sağlayamaz. Kulum bana farzlara ilaveten işlediği nafile ibadetlerle durmadan yaklaşır. Nihayet ben onu severim.
Kulumu sevince de adeta ben onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli ve yürüyen ayağı olurum. Benden ne isterse onu mutlaka veririm. Bana sığınırsa onu korurum. Bu hadisi kutsi'de Allahü Teala'nın kulunu sevdiğine işaret sayılan birkaç husus sıralanmaktadır. Öncelikle bir kulun farz olan görevlerine ek olarak nafile ibadetlerle Allah'a yakınlık kazandığını ve sonunda Allah'ın sevgisine ulaştığını belirtmektedir. Demektir ki farz ve nafilelerde devamlılık göstermek Allah'ın sevgisine işaret olmaktadır. Her işinde dürüstlük görülen, istekleri yerine getirilen, tehlikelerden uzak tutulan kimsenin bu hali de onun Allah Teala tarafından sevildiğinin göstergesidir. Çünkü Allah Teala sevdiklerini yardımsız bırakmaz. Zaten hadisimizdeki işiten kulağı, gören gözü olurum ifadeleri hiçbir zaman Allahü Teala'nın o kulun vücuduna gireceği anlamına gelmez. Bu beyanlar ilahi yardımın o kulun bütün hayatını kapsayacağı anlamına gelmektedir. Sürekli bir mücahade içinde bulunmak suretiyle Allah Teala'nın sevgisini ve dostluğunu kazanan bir Müslümana bu dürüst hali dolayısıyla düşmanlık etmeye kalkacak olanlar da pek tabii olarak Allah'ın düşmanlığı ile karşı karşıya kalırlar. Allah Teala dostlarını ve sevdiklerini düşmanlarına karşı destekleyeceğini bildirmektedir. Bu da Allah Teala'nın sevgisini kazanma konusunda kullar için çok büyük bir teşvik olmaktadır. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahü Teala bir kulu sevdiği zaman Cebrail aleyhisselama ben filanı seviyorum, sen de onu sev diye emreder. Cebrail aleyhisselam o kulu sever. Daha sonra gök halkına Allahü Teala filan kimseyi seviyor, siz de onu sevin diye seslenir. Bunun üzerine gök halkı o kimseyi sever, sonra yeryüzündekilerin kalbinde o kimseye karşı bir sevgi uyanır. Allah Teala bir kula buğz ettiği zaman Cebrail aleyhisselama ben filanı sevmiyorum, sen de onu sevme diye emreder. Cebrail aleyhisselam o kulu sevmez. Daha sonra gök halkına Allahü Teala filan kimseyi sevmiyor, siz de onu sevmeyin diye seslenir. Gök halkı o kimseyi sevmez ve daha sonra yeryüzündekiler de o kimseye karşı kin ve nefret uyanır.
Allah Teala'nın kulunu sevmesi demek, o kul için hayır murad etmesi, ona hidayet ve nimet vermesi demektir. Allah Teala'nın buğz etmesi de kulun azgınlığını artırıp azat etmesi demektir. Gök halkı veya sema ehli meleklerdir. Başta Cebrail aleyhisselam olmak üzere meleklerin bir kulu sevmesi o kul için dua ve istiğfarda bulunmaları anlamına gelmektedir. Hadis-i şeriften anlaşılmaktadır ki Allahü Teala bir kulu sevdiği zaman onu meleklere ve insanlara da sevdirir. Allahü Teala bir kulu sevdikten sonra onu Cebrail aleyhisselam ve insanların sevip sevmemesi aslında hiç önemli değildir. Ancak Allahü Teala sevdiği kuluna daha ziyade ikram ve iltifat etmek için onu meleklere ve salih insanlara da sevdirmektedir. Nitekim Meryem suresinin 96. ayetinde şöyle buyurulmaktadır. İman edip yararlı işler yapanlara Rahman olan Allah gönüllerde sevgi uyandırır. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh ayetteki bu sevgi uyandırmayı Allah'ın sevmesi ve sevdirmesi şeklinde yorumlamıştır. Böylece ayet ile hadisimiz arasındaki uyum tam olarak ortaya çıkmış bulunmaktadır. Aynı şekilde Allah Teala sevmediği kişiyi meleklere ve iyi insanlara sevdirmez. Bunun nasıl gerçekleştiği ise hadisimizde açıklanmıştır. Buradan şu sonucu çıkarmamız pek mümkündür. Müslümanlar arasında sevilen bir kişinin bu durumu onun Allah katında da sevildiğinin göstergesidir. Aynı şekilde salih insanlar ve Müslümanların nefret ettiği kişinin bu durumu da onun Allah'ın buğz ettiği kişiler arasında olduğunun göstergesidir. O halde kimlerin kimler tarafından sevildiği ve kimler tarafından sevilmediği son derece büyük önem arz etmektedir. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabtan bir kişiyi askeri bir bölüğe komutan tayin edip gazaya göndermişti. Bu zat bölüğe her namaz kıldırışında ikinci rekatta İhlas suresini okuyarak kıraatını bitirirdi. Dönüşte komutanın namazı İhlas suresi ile bitirmeyi adet edinmiş olduğu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme haber verildi. O da niçin böyle yaptığını kendisine sorunuz diye buyurdu. Sordular ve cevaben İhlas suresi Rahman'ın sıfatlarını ihtiva ediyor. Bu sebeple ben onu okumayı severim dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber Allah Teala'nın da onu sevdiğini kendisine müjdeleyiniz buyurdu.
İhlas Suresi Mekkeli müşriklerin Hazreti Peygamber'e gelip bizi kendisine kulluk yapmaya çağırdığın Rabbini bize tanıt demeleri üzerine nazil olmuştur. Meali şöyledir. De ki o Allah'tır, birdir. Allah samettir. Yani hiçbir varlığa muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. Doğurmamış ve doğurulmamıştır. Hiçbir şey de ona denk olmamıştır. Yani eşi ve benzeri yoktur. Güzel dinimizin baş inanç ilkesi olan tevhid, Allah'ın birliği esası en özlü şekilde bu surede anlatılmaktadır. Bu sebeple bu surenin bir diğer adı da Tevhid suresidir. Allahü Teala ilahlık sıfatlarıyla bu surede ve bir de Ayetel Kürsi'de olduğu gibi hiçbir yerde anlatılmış değildir. İhlas suresinin Kur'an-ı Kerim'in üçte birine denk olduğuna dair rivayetler bulunmaktadır. Bunun yorumunda alimlerimiz farklı görüşler ileri sürmüşlerdir. Kimi Kur'an'ın muhtevası üç kısımdan oluşur. Kıssalar, ahkam ve Allah'ın sıfatlarıdır. Bu sure Allah'ın sıfatlarını ihtiva ettiği için Kur'an-ı Kerim'in üçte biri sayılır demişlerdir. Kimi de bütünüyle Kur'an-ı Kerim Allah Teala'nın zatını, isim ve sıfatlarını, fiil ve adetlerini tanıtır. Bu sure ise Allah'ı takdis ve tenzihe tahsis edilmiştir. Bu açıdan Kur'an'ın üçte biri sayılır demiştir. Sevap bakımından üçte birine denk olup olmadığı da bu tartışmalar arasındadır. Hadisimizde ismi bildirilmeyen komutanın kıldırdığı her namazın ikinci rekatında İhlas Suresi okumasını şikayet konusu yapılınca Hazreti Peygamber öncelikle bu hareketinin sebebini kendisinden sormak gerektiğini belirtmiş ve sordurmuştur. Komutanın ne namazı kısa tutmak, ne başka sure bilmemek, ne de daha başka herhangi bir sebepten dolayı değil, sırf surenin muhtevasına duyduğu sevgi ve muhabbetten, yani Allah bilincinden dolayı hep bu sureyi okuduğu anlaşılınca da onun bu tavrının Allah Teala tarafından sevildiğinin işareti olduğunu ilan etmiş ve Allah Teala da kendisini sevdiğini müjdeleyin buyurmuştur. Allah Teala'nın kendi zatını tanıttığı sure veya sureleri bilinçli olarak sıkça okumak güzeldir. İhlas Suresi bizim Allah inancımızı en özlü şekilde tanıtan bir sure-i celiledir. Rabbim cümlemize Allah Teala'nın rızasını ve sevgisini kazanacağımız ameller yapmayı nasip etsin inşallah. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.